Arkadaşlar, sizlerle gördüğünüz gibi yılbaşı alışverişlere geldik. Değil mi?
Evet.
Diyor ama
Evet.
sen söyle arkadaşlara.
Yapalım. Kar toplamaya gidelim. Oynayalım.
Evet.
Kar oyunu oynayalım.
Biz ne anlaşmıştık? Yılbaşı eşyaları almayacak mıydık?
Alacaktık. Gidelim lazım markete.
O zaman gel.
Ama nerede?
O zaman benden gel.
Tamam. Benim arabam burada kaldı.
Arkadaşlar zaten yılbaşı evi çok güzel oldu. Otur arkaya. Evet.
Oturmuyorum. Ben neyse kar atacağım.
Biz evimiz zaten.
Kar atacağım.
Ya şey nereye taşındı AVM?
Bilmiyorum. O evde iş yapıyor. Faika sen koyma bak şeyleri sürpriz yap.
Sus sus. Ha, AVM buraya gelmiş.
Ben Ne? Ne? Burada mı yılbaşı eşyaları?
Evet, yılbaşı eşyaları ne olur?
Nereden aldın onu?
Yukarı kata binelim.
Belki orada değil.
Evet vardır. %1000 vardır değil mi?
Evet demiştim.
Okey. Arkadaşlar AVM'yi bulduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi alalım. Bir tane ağaç aldım. Gördüğünüz gibi. Ağaç alalım arkadaşlar. Alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aldık da. Şimdi hediyeleri alalım. Hediyeleri al. Şunları alıp gelelim. Eşyaları aldık. Al senin hediyeyi ben mi alacağım? Ya sen de taşı Mert.
Aldım.
Gel.
Aldım gitti de.
Çok eşyalar var. Arkaya dur, bunu garaja bırakalım. Niye bu kadar küçük aldım bilmiyorum ama ben garaja bıraktım.
Ne?
Ne çok
Kapıyı kilitle.
ne çok bağırma.
Tamam bilgisayar.
YouTube'a atacağım.
Faika'yı evlerine götürüyor. Olamıyor eve çünkü.
Arkadaşlar eve geldik. Arkadaşlar bizim bir sürprizimiz var size. Bugün Roblox kanalında ailemize şimdilik açtığımız için buraya gelenler burada anlattıralım. Gel. Şurada gelsene, bir şey diyeceğim. Arabasını park ediyor. Gel şimdi yanıma. Arkadaşlar ben bu videoya yeni başladık kanala. Gördüğünüz gibi bizim şimdi ailemizde, kocaman ailemizde Mert var. Adını söyle Mert, tanıt seni.
Mert.
Dur, zıplama. Adını söyle.
Mert.
Kanalımıza hoş geldin Mert.
Hoş geldin.
Şimdi bir tane kızımız vardı. Kızımız nerede?
Kaçtı.
O zaman kızımızı alıp gelelim mi?
Haber istemem.
Arkadaşlar geliyor, gördüğünüz gibi arıyorum. Fayka! Ha, geliyor musun? Sürprizimiz var da.
Geliyorum.
Çekiliş yapacağız kanalımıza. Okey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim tabi arkadaşımız var. O da bizim kanalımıza yeni katıldı. O da bizim ailemize yeni katıldı. Kendini tanıt Fayka. Adın ne Fayka? Arkadaşlar biraz uzaktan Fayka dedi. Tamam. Sizlerle yanımda. Sizlerle birlikte kocaman bir aile olduk. Olacağız. Yuppi.
Yuppi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik eve. Şimdi evi süslemeye başlayalım mı? O zaman süslemeye başlıyoruz. Şimdi O zaman biz evi süsleyip gelsene Mert yanıma.
Kanka, sen yapmış. Geliyorum. Bir şey yaptım ne?
Mert Fayka da gelsin.
Karanlık çok yok.
Fayka da gelsin.
Karanlık çoktu. Çok güzel. Karanlık daha güzel.
Gelsene yanıma. Fayka gel.
Karanlık çok güzel.
Arkadaşlar biz evi tamamlayıp geliyoruz. Zıplayın.
Arkadaşlar, evimizi tamamladık. Ama Mert biraz yamuk koydu, kusura bakmayın.
Nasıl oldu? Çekeyim bir tane.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimizi tamamladık. Çok güzel oldu. Şöyle. Bir, iki, çıkın. Çıkın önüme. Teşekkürler, gelin. Evimizi çok sevmedik. Buramız bitti. Da.
Baş bile yok evin içinde.
Yılbaşı ağacını kim koydu orayı? Ama her neyse, bahçemizde de var. Gelin her neyse yemeğimizi yiyelim. Gelin.
Bekle, ben yapayım şey.
Okey, onlar biraz tutuyor arkadaşlar. Fayka, gelsene yanımıza. Televizyonu açalım ve oturalım. Gelin artık.
Ben alayım kurabiye.
Ben alamıyorum. Arkadaşlar, yedik. Arkadaşlar, direkt kurabiyemizi alalım. Bir dakika, nerede kurabiye? Ha, teşekkür. Ben yiyorum. Oturamadım ya.
Ben de <laughs> Fayta, ne oldu oturuyor? Bu televizyonu ben istemiyorum.
Arkadaşlar, biz... Haydi herkes hediyelerini arkadaşlarına versin.
Yay.
Herkes ama ayrı yerlere geçsin. Hediye, hediye nerede ya? Ben bulamadım hediye. Ha, buldum. Bir. İki, herkes toplansın.
Toplandım. Ben göstereyim mi?
Ha.
Ben sana vereyim.
Bekle. İlk ben Fayka'ya.
Tamam.
Ben sana veriyorum.
Hani ben... Ne çıktı?
Bak.
Bana bu verdi. Bana bu verdi.
Şimdi siz bana hediye almadınız mı?
Aldım ben. Ne almadım?
Verin.
Dur bekle. Önce Fayka.
Bir dakika. Bana Fayka telefon verdi. Oh my God. Teşekkürler. Şimdi Mert, hadi Mert, Mert, Mert. Sen bana ne vereceksin?
Verdim. Ben sana bunu veririm.
Oha. Teşekkürler.
Hadi o zaman herkes yataklarına geçsin, uyumak vakti. Nail Baba gelirse, Nail Baba gelirse, kim Nail Baba'yı seviyor?
Ne?
Nail Baba'yı kim seviyor?
Ben.
Ben de. O zaman dileklerimizi yazmadık. Salona gelin, dileklerimizi yazalım. Ben yazıyorum.
Ne o?
Gelin dileklerinizi yazın. Arkadaşlar, ben Nail Baba'ya dileklerimi yazıyorum. Sevgili Nail Baba, bugün yılbaşı olduğu için uyumadan senden hediye istiyoruz. Mert, sen Nail Baba'dan ne istiyorsun?
Bekle.
Söylesene.
Ben ondan istiyorum iPhone Pro Max tablet.
iPhone Pro Max istiyor. Fayka?
Nasıl ama? Bakın da
Fayka istiyor Barbie.
Ben istiyorum Kiko boya.
Kiko boya istiyor. Ben senden istiyorum. Öncelikle sağlık olsun herkese. Ve senden istiyorum Gucci parfüm ve iPad ve iPhone 16 Pro ve iPhone 17 Pro Max. Dileklerimizi yazdık. Ben dileğimi koyuyorum. O zaman haydi. Ya, uyumaya gelin. Uyuyacağız, gelsenize.
Ben de koydum. Geliyorum.
Bizim odamız hangisi Mert? Bizim odamız bu, gel.
Fayka'nın odası kenarda.
O ışıkları kapayalım. Noel Baba ışıktan korkuyordu. Sonradan kapayalım ışıkları. O karanlıkta gelir, değil mi?
Sabah oldu.
Fark etmez ki. Noel Baba'nın gelecek vakiti yok ki. Kapıyı neden kim kapamadı kimse? Şunu.
Açıktı.
O zaman yukarıda.
Bekle, ben gideyim dolapta bakalım gerek. Ben sesimi uyuyorum.
Ay, arkadaşlar uyansanıza, ben bir ses duydum. Siz duydunuz mu?
Ben de duydum.
O zaman belki Noel Baba gelmiş olabilir mi?
Bakayım benim.
Oha! Noel Baba hediye getirmiş.
Evet mi getirdi mi?
Noel Baba! Hepiniz arkadaşlar, bir sonuna geldi. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Zıplayın. Woo!
Wee.